Bağdat Caddesi'nde kentsel dönüşüm. Şu anda Kadıköy Caddebostan 37 nolu Ferah Apartmanı'nın 5. katındayız. Etrafımızda kentsel görüşümle ilgili görüntüler var. Görmüş olduğunuz karşıdaki yer Caddebostan Kültür Merkezi. Şu anda yıkımı süren Birgen İnşaat'ın kat karşılığı almış olduğu binanın yıkımını görüyorsunuz. İşte 12 katlı bir binanın 3. 4. kata kadar yıkılmış hali. Dün buraya büyük bir dozer geldi. Binanın demirlerini ayıkladı ve kamyona yüklendi. Bir kamyon demir gitti buradan. Yıkılan binanın arkasında ileride Dervişoğlu İnşaat'ın 10. katlara ulaşmış bir kava inşaatı. Şu görmüş olduğunuz 11-12 katlı bina yıkım sırası bekliyor. Onun yanında Kardoğanlar İnşaat, İnşaatın 2. 3. katını betonlarını döküyor. Görüyorsunuz. Vinçler tepemizde dolaşıyor. Bu vinçlerin altında bizler yaşıyoruz. Bir iki güne kadar buradaki molozlar için kamyonlar gelir ve bu inşaat tamamen yıkılmış olur. Görmüş olduğunuz inşaat, Birgen İnşaat'ın 2009 yılında yapmış olduğu bir yapı. Yaklaşık 11-12 katlı. Karşıda Caddebostan Migros'un hemen karşısına isabet eden bir bina. Arkon Yapı'nın yaklaşık 10. katlara varmış bir inşaatı. Hemen yanı başımızda Demirli İnşaat, Kava İnşaatı bitirdi. Dış sıvalarını şu anda yapıyor. Onun yanında Mert Yapı'nın kat karşılığı almış olduğu Toga Apartmanı yıkım için sıra bekliyor.
Burada eski binalarda, görmüş olduğunuz eski binalarda yaklaşık 500.000 TL'ye, 500.000 600.000 TL'ye satılan evler, inşaatlar yenilenince 500.000 dolar karşılığı gibi bir rant elde edebiliyor. Şu anda görmüş olduğunuz binaların yaklaşık satış bedelleri 3 trilyon, 3,5 trilyon arasında. Arka kesimlerde Bağdat Caddesi'nin paralel sokaklarında ise 1 trilyon, 1,2 trilyon civarında satılmaktadır. Akkon İnşaat'ın vinçlerinin çalışmasını görüyorsunuz. Kalıpları vinçlerle kaldırıp inşaatın en son katına bırakıyorlar. Montajlarını yapıyorlar ve sonra beton dökmeye sıra geliyor. Yalnız şu bir gerçek ki inşaatları yapmaktan zor. Binaların yıkımları maalesef binaların yıkımları çok zor oluyor. 3-4 katlı hale gelene kadar bina bu inşaatta epeyce eziyetler oldu. İnsanlar yanındaki binalarda insanlar yaşamlarını sürdürdükleri için bazı beton parçaları düşüyor. Riskler oluşuyor. Bağdat Caddesi'nde sahil bölgesinde kentsel dönüşümü izliyorsunuz. Bu yıkılan binanın yerine tahmin ediyorum 16-17 katlı bir inşaat yapılacak. Uzak açıda da görüyorsunuz vinçleri. En uç noktada gördüğünüz vinç Taş Mektep Sokak Özen Yapı'ya ait. Şu anda uzak noktada gördüğünüz Caddebostan İskele Caddesi teknik yapıya ait. İnşaatlar yükseldikçe tabii ki yeşil görüntü yavaş yavaş gölgede kalıyor. Güneş alamaz oluyor.
Çünkü karşıda gördüğünüz binalar 8-10 katlıyken 14-15 kat oluyor. Bu binalar 6 katlıyken yerini 10-11 katlı binalar alıyor. Görmüş olduğunuz yeşil alan raket tenis kortu olarak bilinen Osmanlı döneminden Suriyelilerin sahip olduğu bir yeşil alan. Oranın akıbeti de ileri tarihlerde ne olur Allah bilir. Kentsel dönüşüm Kadıköy. Nejat Arzuoğulları mutlu günler diler.